Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. TYT tayfam ve 10. sınıf tayfam. Her iki tayfamda hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir konudayız. Akarsular konusunu işleyeceğiz. Daha öncesinde okyanus körfezleri falan işledik işte vesaire, gölleri işledik, ovaları, platoları, yeryüzü şekillerini hepsini işledik arkadaşlar. Ama bugünkü konumuz akarsular. Arkadaşlar akarsular önemlidir. Bunları bileceğiz. Akarsulara geçmeden önce arkadaşlar, konuşmadan önce dersimizi. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Sizin için güzel içerikler üretmeye devam edeceğim her zaman. Hazırsanız dersimize geçelim abone olduysanız. Hemen gelelim bizim akarsularımıza. Hocam Mississippi, hocam Amazon, Kongo, Nil, Fırat, Dicle, Tuna, Volga, Indus, Ganj, Yangtze, Hong Kong. Hungo, Sarıırmak yani bir diğer adı Sarıırmak, Gökırmak, tamam mı bunlar? Bunları böyle silebilirsiniz aslında. Bunları böyle bilin. İşte hocam ne? Amazon, hocam Amazon, Nil, Yangtze, Mississippi, Yenisey, Sarıırmak, Gökırmak, Kongo, Ekvador, Kongo, Indus, Ganj pardon. Zaten Kongo, Ekvador'da hocam, Ekvador'da. Dicle nerede? Diyarbakır, Bakır. Hocam Indus, Hindistan, Ganj, Hindistan, Fırat, Urfa, Nil, Mısır, Amazon, Ekvador. Tamam hocam bunlar böyle. Şimdi ben bunları nasıl hepsini size söyleyeyim. Şimdi geldik önce bir dere. Dere nedir? Akarsuyun en küçüğüne denir dere. Çay. Derelerin daha büyüğüne denir. Yani bunun bir büyüğüne denir hocam. Bir büyüğüne denir. Tamam işte bir büyüğüne. Tamam. Irmak çaylardan daha büyüğüne denir. Bu da bunun bir üstüdür hocam. Nehir ırmakla verilen diğer isimdir hocam. Tamam mı? Irmağın diğer adı da nehirdir. Tamam mı? Eş anlamlıdır. Nehirlerin uzunlukları farklıdır. Bulundukları iklim ve yer şekilleriyle ilgilidir hocam bu. Bak yer şekilleriyle ilgili dünyanın üzerindeki en uzun nehir Nil Nehri'dir. Gür kaynaklarla beslenen her mevsim yağış alan Amazon. Niye? Çünkü Ekvador'da hocam. Ekvador'da dedik ki Ekvador her yıl yağış alır neredeyse. Yağış rejimi düzenlidir. Bu dönem yağış alan bir dönem olmayan yerdeki akarsular düzensiz rejime sahiptir. Buna Muson iklim bölgesindeki, yani hocam Muson iklim bölgesi neresi bunlar? Asya kıtası. Tamam işte Asya. Bunlar her yıl düzenli yağış almaz, kuraklardır. Yağmur sularıyla beslenen akarsular Akdeniz, Muson, Ekvador bölgesindeki akarsular. Kar buz sularıyla beslenen akarsular daha çok kutuba yakın yerlerdir hocam. Yüksek dağların olduğu yerlerde görülür. Hemen gel bakalım. Gel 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 gel. Şu 8 numarayı görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz değil mi? Gel. Nerede bizim 8 numara? Hocam bu Volga Nehri örnek verilebilir benim için, tamam mı?
Buraya bir Volga yazabiliriz aslında. Volga yazabiliriz hocam. Tamam mı? Volga Nehri. Birçok kaynaktan beslenen akarsular karma rejimli akarsu denir. Bakın birçok kaynaktan. Hocam bu buz olabilir. Hocam bu yağış olabilir. Hocam bu bilmem ne olabilir. Bunlar Amazon, Nil, Mississippi nehirleri, buna örnek verebiliriz. Denize ya da akarsuya dökülen akarsular açık havza özelliği gösterirler. Mississippi, Tuna, Fırat gibi birçok akarsuyu buna örnek verebiliriz. Denize ya da okyanusa ulaşmayan, bak denize veya okyanusa ulaşmıyorsa da bu da benim için kapalı havza özelliğini gösterir. Hazar Gölü'ne dökülen Volga Nehri buna örnek verebiliriz hocam. Kapalı havzadır. Tamam mı? Bunlar Hazar Gölü'ne dökülen Volga Nehri. Bunlar göle dökülüyor. Tamam mı hocam? Şimdi geldik yeraltı sularına hocam. Yeraltı suları. Karstik sular, yamaç, artezyen, fay, gayzer. Hocam gayzer direkt İzlanda var ya bak direkt gayzer, İzlanda'daki gayzerler çok iyidir arkadaşlar. Böyle fışkırır var ya. Sabaha kadar izlemen gelir. Hocam karstik kaynaklar kalker, jips kayacı olan arazilerde görülür. Sular soğuk. Sular bol miktarda kireç içerir. Akımlarında yıl içinde değişmeler de meydana gelir. Artezyen kaynaklar iki geçirimsiz tabak arasında oluşur. Sondajlarla yüzeye çıkarılır. Çıkarılmasında insan faktörü etkilidir. Suları soğuktur. Tamam mı hocam? Yani iki geçirimsiz tabak arası şu. Tamam mı hocam? Ya pardon bu yamaç. Ya hocam şurada bak hemen kafa karıştı. Bak iki tabak arası var ya burada. İki tabak arasında sondaj açık. Ya köylerde var ya arkadaşlar. Köylerde mesela sondaj vururlar ya. Yerden su çıkar böyle, tamam mı? Bu odur, tamam mı? Bu yani artezyen odur. Geldik yamaç. Vadi kaynaklarına denir hocam. Bak direkt V. V harfini gördüm, vadi. Biz nerede öğrenmiştik? Tabii ki izohipslerde öğrendik hocam. İzohips. Hocam dağlık yerlerde yaygındır. Yani rakımın yüksek olduğu yerler. Şöyle bakın görüyorsunuz. Sular soğuk. Akım yıl içinde de değişir. Tamam mı hocam? Mesela bu nerede olabilir? Yamaç kaynaklar. Hocam benim için Doğu Anadolu bölgesi olabilir. Karadeniz olabilir. Büyük ihtimalle daha çok Karadeniz'de görülür. Fay kaynaklarına geldik. Deprem bölgelerinde paralellik gösterir. Sular sıcak, bol minerallidir. Sağlık turizminde kullanılır. Kaplıca, ılıcalarda kullanılır. Akımlar yıl içinde fazla değişmez. Hocam gayzer kaynaklar aktif volkanik bölgelerde paralellik gösterir. Sular sıcaktır. Sular bol miktarda mineralli fışkırarak yüzeye çıkarlar. Hocam mesela bunlar İzlanda örnek verilebilir. İzlanda'daki gayzerler var ya hocam fışkırır bak şunlara. İlla ki görmüşsünüzdür. Hocam kaynak sular yeryüzüne çıktığı yerlere denir. Akvifer yeraltı suların depolandığı alandır.
Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün enine boyuna akarsuları anlatmaya vallahi de billahi de çalıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şaka yaptım. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Seviyorum bak sizi. Ha, hadi görüşürüz. Siz de aboneliğinizi fazla görmeyin ya arkadaşlar. Neyse neyse, şaka yaptım. İnşallah abone olursunuz. Kendinize iyi bakın.